Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz milföyden profiterol tatlısı tarifi. Gördüğünüz gibi kolay, pratik bir tatlı. Hem de iki borcam. Tarif aşamasına geçelim. Gördüğünüz gibi malzemelerimizde 6 yaprak milföy hamuru, 1 paket krem şanti, yarım su bardağı süt, 1 paket hazır çikolata sosu, sos tenceremize aldık. 2,5 su bardağı süt, 500 ml, 40 gram sütlü çikolata, 3,5 su bardağı süt, 1 su bardağı un, 1 su bardağı toz şeker ve 1 paket vanilya. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Böyle gördüğünüz gibi milföyümüzü aldık. 8 parça olacak şekilde kesiyoruz. Böyle gördüğünüz gibi kare kare dilimlerle 8 parça oldu. Aynı şekilde ikinci hamurumuzu da kesiyoruz. Gördüğünüz gibi bu da 8 parça oldu. Ve şimdi fırın tepsimize hepsini güzelce sıralayalım. Üçüncü hamurumuzu da kestik. Toplam 6 parça hamur oldu. Biz 2 tepside pişirdik. Bir tepsi almadığı için. Şimdi 180 derece alt üst ayarda fırında 20 dakika boyunca pişiriyoruz. O pişerken biz de muhallebimizin tarifine geçelim. Sütümüzü tenceremize aldık. Unumuzu ilave ediyoruz. Ve toz şekerimizi de ilave edip pürüzsüz olana kadar ocağa almadan güzelce karıştırıyoruz. Şimdi ocağımızı aldık. Orta ateşte kaynayıncaya kadar karıştırmaya devam edelim.
Gördüğünüz gibi kaynamaya başladı. Şimdi üzerine bir paket vanilyamızı da ilave edip ocağımızın altını kapatıp güzelce karıştıralım. Böyle gördüğünüz gibi hazır. Şimdi soğumaya bırakalım. Kıvamı bu şekilde olacak. Bu olurken biz de çikolata sosumuz soğuyacağı için sosumuzun tarifine geçelim. Toz çikolata sosunu aldık. Sütümüzü ekledik. Pürüzsüz olana kadar karıştırıyoruz. Böyle gördüğünüz gibi. Şimdi ocağımıza alalım ve koyulaşmaya bırakalım. Böyle gördüğünüz gibi koyulaşıncaya kadar karıştırmaya devam ettik. Orta ateşte açıp ocağımızı ve 40 gram sütlü çikolatayı ekleyip eriyinceye kadar karıştıralım. Böyle gördüğünüz gibi çikolata sosumuz da hazır. Bunu da soğumaya bırakalım. Üzeri kabuk tutmaması için ara ara karıştıralım. Gördüğünüz gibi ara ara karıştırıyoruz. Şimdi toz krem şantimizi köpürtelim. Krem şantimiz üzerine sütümüzü aldık ve çırpıcı yardımıyla güzelce köpürtüyoruz. Gördüğünüz gibi güzelce köpürdü. Şimdi muhallebimiz de soğudu. Muhallebimizle toz krem şantimiz, köpürttüğümüz toz krem şantiyi güzelce karıştıralım. Böyle gördüğünüz gibi.
Şimdi pürüzsüz olana kadar çırpıcı yardımıyla karıştırıyoruz. Ve bu arada milföylerimiz de pişti, 20 dakika boyunca böyle görünüyorlar. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Böyle gördüğünüz gibi milföylerimiz soğudu. Ortadan ikiye ayırdığımız milföylerin içine muhallebimizden koyuyoruz. Böyle borcamımıza yerleştiriyoruz. Aynı şekilde diğer milföyümüzü de ortadan ikiye ayırdık. Onu da koyduk. Şimdi diğer milföyümüze geçtik. Onu da aynı şekilde yapıyoruz. Gördüğünüz gibi hepsini borcamımıza doldurduk. Şimdi hazırladığımız çikolata sosunu da üzerine ilave ediyoruz. Gördüğünüz gibi hazır. Şimdi başka türlü yapacağımız profiterol tarifimize geçelim. Bunu biraz farklı yapacağız. Böyle gördüğünüz gibi milföylerimizi aldık. Böyle parçalıyoruz elimizle. Borcamımızın altına yerleştirdik. Şimdi kalan muhallebimizi de üzerine koyuyoruz. Ve milföy parçalarını da aynı şekilde sırayla koyuyoruz. Böyle gördüğünüz gibi hepsini koyduk. Şimdi çikolata sosuyla güzelce kaplayalım üzerlerini. Gördüğünüz gibi bu da hazır.
Tarifimiz bu kadar arkadaşlar. Afiyet olsun. Kanalımıza abone olup bizi desteklemeyi unutmayınız. Beğendiyseniz beğen butonuna basınız.